Aa, yanlışlıkla başlattım. Arkadaki şeyi kapatır mısın? Evet, hoş geldiniz. Dur buraya bakmam lazım. Ailem şu anda, hepimiz bekliyoruz. Sonuç açıklanmış. Saat şu an dokuza on geçiyor. Neyse kayıt almayayım. Ekran görüntüsü alırım. Burada duruyor şu anda. Evet, sizce kaç geliyor?
Kaç gelirse gelsin.
Aynen. Sorun değil.
Şunu, şunu söyleyeyim. Beni bilmeyenler dört senelik hazırlanmadım. iki senelik hazırlandım. Ona göre yorumlarda yazarsınız, belirtirsiniz. iki senelikten beş yüz bin altı gelirse benim için yeterli. O yüzden ona göre <laughs> sevineceğiz. Bilmiyorum. Basıyorum.
Bas bakalım.
Hadi bakalım.
Bas bakalım.
K P S S'de ben basmıştım. Bu sefer sen bas hadi.
Tamam hadi gel.
Hadi üç iki bas. Yazmadım ki ben, dur. Tamam, sabahtır kimliği girmeye çalışıyorum yanlış girip.
İyi gel bakalım.
Abi bas, görüntüle. üç.
Hayır şurası doğru. Çabuk.
üç yüz elli bin.
Ben demedim mi sana? Ben demedim mi sana? Ben demedim sana üç yüz elli bin diye. Ben sana dedim ya oğlum. Allah'ım.
Oo.
<laughs> Ben dedim o ağzım diye. üç yüz elli mi? <laughs>
Oha. Aa, girdim.
İyi hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Tebrik ederim.
İnşallah hadi bakalım.
Aa. beş yüz altı gelirse giriyordum.
A Y T'ye baksana.
Tam hangi puan?
Onlar da olsun.
Net puan
Ya senin için.
Sen
hangisi?
Benim bu. Yerleştirmeye bakacaksın.
Şu mu? Başarı sırası.
üstteki mi?
Aynen. T Y T'ye bakacaksın.
T Y T.
O puan.
Ha.
Hayır, puanın üç yüz altmış.
Başarı sırasına bakacaksın.
üç yüz elli bin.
İyi, ben demedim sana üç yüz elli diye. Ha?
Ay.
Daha az önce dedim sordu.
İnşallah.
Ya içim dolmuş vallahi.
M S'de kaç geldiydi bakalım mı? O üç yüz altmış bindi sanırım. O üç yüz kırk dört.
kırk bin.
E tamam işte.
üç yüz kırk.
Yani, yani eşit
Vallahi aynı. Helal olsun.
Aynen.
neredeyse.
T, A Y T'ye bak.
A Y T dört yüz elli bin. <laughs> Sıralama.
Ne?
O da iyi, o da güzel.
Öyle mi diyorsun?
Çok kötü, ben hiçbir şey giremiyorum.
Nerede A Y T? dört yüz elli mi?
<laughs> A Y T ile hiçbir
<laughs> Olmuyor mu?
Niye?
şey girilmiyor. Ya A Y T'yi boş ver şimdi.
Söyle biz bir S T T bak.
T Y T benim için önemliydi zaten.
İyi iyi.
iki senelik
İyi, çok güzel anneciğim.
Yani senin
yazacaktım.
E tamam olsun.
için üç yüz elli ile giriyorsun ya.
Şimdi Türkçe dokuz yanlış. Oha, çok fazlaymış ya.
on iki doğru.
Matematikte hiç yanlışım yok.
Sosyal yanlışım yok mu? What the fuck?
Ne oldu?
Oha, sosyal çok zordu.
Tamam.
Matematik on yedi.
Evet.
Ben on dokuz diye hatırlıyorum ama fen zaten her zaman yanlıştı benim.
Daha dün dedi bak o matematiği ben de hepsi hiç yanlış çıkmadı diyor.
Hadi hayırlı olsun bakalım.
Hayırlı olsun abiciğim.
Of.
İyisin, hoşsun.
İyi hadi bakalım.
Keşke daha yüksek olsaydı ama ya.
Ama ama aynen üç yüz elli değil iki yüz elli, iki yüz yapsaydın da hani.
yüz falan olsaydı
Ha, ben
Aynen.
çok güzel olacaktı da.
iki yüz elli olsun.
Yani mesela şu Türkçen yanlış olmasa, matematiği biraz daha yükseltsen.
Daha da yukarılarda olsun. Ha.
Matematik yapardım ya.
Ha, eyvallah tamam bak bu, burası için yeterli de yani bence ne bileyim sosyal eyvallah.
Matematik yapardım.
Sosyal zaten böyle düşünüyorduk.
beş doğru falan düşünüyordum yani.
Kapat.
Ben de olsa en azından
Fen mesela ona dört falan yok. ona dört olmuyor. Benim matematiğim de gitmiş ya.
altı, on iki, on üç.
İyi iyi hadi hayırlı olsun.
ona üç olsun ya, anladın mı?
<laughs> Ya ona üç bile olsa yeterdi de.
E oğlum hiç yanlışın yok matematik maşallah. Hepsi doğru.
Ama bak biraz daha yapabilirdim.
Bildiklerini yapmış. Yani,
Ha.
Biraz daha yapabilirdim.
aynen biraz daha yapsaymış keşke.
Biraz da <clears throat> hep dedim kesin.
Cidden yapardım. Problemlerde mesela iyiydim ben ama problemleri boş bıraktım.
Ki dört beş tane yapabileceğim vardı.
Ama iyi. Hani dediğin gibi puana göre sıralaman.
Neyse benim beş yüz altı istiyor zaten. Direkt girerim de.
İnşallah inşallah.
Daha fazlası olsa iyiydi.
Şeye baktın mı Efe?
Ben de öyle diyorum.
Neyse bir sene daha hazırlamama <laughs> gerek yok artık.
E tabii canım. Besliyor mesliyor diyoruz ya.
Aynen.
Aynen.
Düşünün. Oradan da
Besyo'da düşünüyorum. Evet, bu kadardı. üç yüz elli bin. beş yüz istiyordum ama T Y T istediğim için ve A Y T'de de pek çalışmadığım için bu sonuçlar geldi.
sen ayarlasın.
Yani diyeceklerim bu kadar. Sizin kaç geldi söylemek ister. Oh, heyecandan konuşamıyorum. Sizin kaç geldi söyleyebilirsiniz. Şu an çok uykum var. Belki biraz daha uyuyabilirim. Çünkü güzel geldi benim için. Bazıları için on bin bile kötü gelirken benim üç yüz elli bin mutlu etti.
Vallahi içimiz
Dikkat edin. Görüşürüz.